Bakalım gelen giden. Selamun aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Düşmeseydik iyiydi. Mermiyi elimle atacağım herhalde. Bu iyi oldu. Şu bir. Kardeşim senin silahına ihtiyacım var. <laughs> Beleşkil hiç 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 affetmem. Önümde. Karşıda olabilir abi. Sol üst köşede. Bak bak sol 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 sol. Abi ver bakayım sen şunları bana bir. Şunu bunu bir ver. Brocum. <clears throat> Daha o tarafta adamlar vardı. İki kişi. Gelecek. Bana gelecek. İki kişiler. Şu bir. Bu da iki. Elinize sağlık kankam. Duvar yapmanın bedeli. <laughs> Muhtemelen bunlar orada fight döndüren kişilerdi ya. O soldan ses alıyorduk ya. Muhtemelen bunlar onlardı. Aynen aynen. Şu bir.
Şu iki. İçerisi dolu. Buradan normal adam silah sesi geldi yani. Bu mük. Mük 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 mük. Gir içeri abi. Kitimizi basalım. Fatih, Fatih. Ecelim oluyordum Fatih. Fatih seni şöyle ben bir alayım. Oy arkadaşlar da bunların fena. Dur abi. Kusura bakma Fatih. Bak önümde kapının arkasında muhtemelen. Biz ona ne yapabiliriz? Şöyle bir sis atsam. Abi hazır mısınız? Atılmıyor buradan. Oğlum sen manyak mısın? Ölüyordum lan. Ay. Güzel güzel. Güzel. Adam biraz psikopat çıktı ama güzel. Fatih, hep bunlar senin oyunların Fatih. Bak bu senin arkadaşına. Psikopatsın tabi. Hayır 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 hayır. Abi.
ليش؟ ليش؟ لا تفنش، لا تفنش، ثواني.
Not finish, not finish. Sen beni finishliyordun Arap. Where are your friends? Where are your friends? Where are your friends?
ليه تنزلنا knock ليش؟
Arabic, where are your friends?
Yes, yes.
Where are your friends? Yes değil oğlum, arkadaşların nerede lan?
عربي عربي.
I don't speak Arabic. I'm so sorry.
أنا ya.
Lan sövme oğlum. Sövme lan, sövme lan, sövme lan, it, sövme. Karaktersiz herif ya. Öldürüyordu beni, buraya yatmış.
Adamda çok adam var. Araba da var. Abi dön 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 dön. Gir kankam, gir gir gir. Şu bir. İki. Kankam oraya girmeseydin iyiydi. Bak o senin için hiç iyi olmadı. Girdi mi? Ah kankam ah. Niye giriyorsun ki oraya sen? Niye yani? Bir sıkıntın mı var? Bir derdin mi var? Varsa çözelim yani. Kar 98 yok ya. Kar almam. AVM falan olsa olabilir de kar yok. Eyvallah brocum bu arada. Araba için teşekkür ederim. Sağdan gelen var. Botçuk. Botumuzu da eksik etmeyelim abi. Bot önemli. Abi kaçırtmayayım. İnşallah kaçırtmam. Diyeceğim duruyor ya o. Bir yaklaşacağım. Terk edilmiş bir araç. Neyse arkadaşlar biz drop'umuza geri dönelim. Ne olur ne olmaz. Güzel bir fight döner. Güzel bir Türk. Bak. MGKM. Al işte bitirdi adamı. Onu da düşürdüler. Bitirdiler pardon. Muhtemelen drop'un orada olabilir bunlar. Abi drop'a hızlı oynayacağım. 7 kişi kaldı. Almışlar lan bunu. Kas. Abi bug'a girdim. İçeride kullanılamaz ne ya? İptal. Abi böyle bir şey yok. Hah. Abi. Tamam. Nerenin dolu olduğunu biliyoruz.
Ben oraya kafayı atarım abi. Ben oraya kafayı atarım. Oradan güzel kill çıkartabilirsek bu video gelir. Abi o tepede dolu. Kardeşim selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ne lan?
مش على قفا الزبون. عادي يا عم.
Hadi be, hadi be.
هذا بايه يا ابن الكلب؟
Eline sağlık brocum, Arabik. Ama seni bildireceğim kankam. Oyun açıklarından faydalanmadan. Yanlış adamı mı bildirdik? Nerede? X6 Muhammed miydi? Aynen. Seni bildireceğim kankam orada çünkü sana attım. Sen baga sokmuşsun hesabını.